Evet, çok değerli Kahramanmaraşlı hemşerilerim, hepinizin bildiği Gaziantep Çevre Yolu Sanayi Kavşağı'ndayız. Burada bir üst geçit çalışması başlatıldı. Burada trafik çok tıkanıyor diye kavşaktaki trafiğin yoğunluğundan kaynaklı bir üst geçit çalışması başlatıldı. Yapılan her iyi niyetli çalışmaya destek oluyoruz. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Fakat bizim geçmişte Madalyalı Kavşak'ta ve Hal Kavşağı'ndan acı bir tecrübemiz var. Yıllarca sürünen, aylarca sürünen kavşak çalışmaları bu kenti perişan ediyor. O dönemden daha da farklı olarak şimdi bir özel bir durumumuz var. O da şudur ki şehrin içerisindeki bütün yollar altyapı çalışmasıyla ve belediyenin farklı çalışmalarından kaynaklı olarak zaten şu an kilit vaziyette. Şehrin bir tek arteri, ana arteri burası. Siz burayı da tıkadığınız zaman şehrin trafiğine kalp krizi geçirirsiniz. O yüzden ben şunu anlayamadım zaten. Bu kentte niye bazı işler tam planlanarak yapılmıyor? Yani alternatif yollar üretilmeden her yeri niye kapatıyorsunuz? Bu bir. İkincisi, yahu bir kavşak çalışması, bir yol çalışması yaparken şu servis yollarını önceden ayarlayın. Vatandaş mağdur olmayacak şekilde o servis yolları açık olsun ki bu çalışmalar rahatlıkla yürüyebilsin. Ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyorum. Bakın siz bu şehrin şehrin eminisiniz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, lütfen on beş kişiyle burada bu köprü inşaatı, bu üst geçit inşaatı bitmez. Burada gerekiyorsa günlük iki vardiya insan çalışması lazım. Ve en kısa sürede buranın tamamlanması lazım. Kaldı ki ilerideki Karacasu'da başlattığınız üç aydan beri devam eden çalışma hala bitmiş durumda değil. Şimdi oradan geliyorum. Orada da doğru düzgün bir çalışma yok. Biz yapılmasına değil, bir an önce yapılmamasına karşı çıkıyoruz ve diyoruz ki işler yavaş ilerlemesin. Bu memlekette ne olur artık bazı işler hızlı bir şekilde ilerlesin.